Ay dur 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 dur. Hiç. Ela yine. Bak. Hiç. 2 1. Bey. Yok. Gel gel gel. Arada arada bak. bak. çocuk evlatlık biliyor musun? Ne? Ay riske atamayın. Ey ben çıkıyorum. <laughs> <laughs> Bu kesin miraç. Sen güvenebilir miyim? Çıkamıyorum şeye taşa? Mavi! <laughs> O neydi? Lan oğlum yatak o. Aa arada tam direkt önüme base attı. Arada sana hazmatlı bir lavuk geliyor galiba. Tam şu an yatağıma koştum. O adam var adam var. <laughs> gel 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 gel. Ya. <laughs> Sen bunu yap. Oğlum şu sol.